Merhaba arkadaşlar. Beni hiç videoda görmediniz. Daha doğrusu göremezsiniz çünkü ben hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Benim adım Ketty. Evet, Ketty. Evet, Jonas'ın rüyasına geleceğim. Çok anlatmayayım yoksa bozulur. Evet çocuklar. Birkaç dakika sonra geleceğim. Yani 2 dakika falan. Çok uzun sürmeyecek zaten part. Her neyse. Ben gideyim. Parta başlayalım. Jonas nerede? Burada. Ay, ben niye aldım? Kızım hadi yatağına. Yatakta oynuyordum zaten anne. O zaman uyumayı dene bir de. Of, tamam.
Jonas'in rüyası.
Ah, bu da neydi? Merhaba. Hey. Ne oldu arkadaşım? <laughs> Arkadaşım sen iyi kalplisin. <laughs> Ne yapıyorsun? Ve burası neden bembeyaz? Hiçbir şey yok ki burada. <laughs> Ah. Ah. Hey, niye içimden geçti? Ah. <laughs> Merhaba böyle. Merhaba insan. Miniş demek istedim değil mi? Ah. Evet. Evet, pardon abi. Sen şu anda peri ülkesindesin. Kötüler perisi dünyası. Daha ha. Ah, çok korkuyorum. Teşekkürler anne. Bu da ne? Çok sert bir şey. Oo. Ah, bu da neydi? <laughs> Ah. Bu da neydi? <laughs>
Neredeyim ben?
Şunları toplayalım mı?
Gitmeye çalışacağım.
Neredeyim? Ne oluyor bana?
Hey Jonas.
Ay, sesleniyor.
Sen annene yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemedim. Ben kimseyi...
Cezasını çekeceksin.
Hayır.
Ben yalan söyleyenleri öldürme kralı Köperus.
Köperus baba, bayan mısın bay mısın?
Bu bir soru mu? Tabii ki bayım. Aa!
Üzgünüm. Yanlış anlaşılma var yani. Ben hiçbir şey yapmadım.
Kes sesini! Üstüne zehirli mısır attırırım.
Lütfen.
Mısır ülkesindeyiz.
Ne Mısır ülkesi mi?
Nasıl yani? Nasıl Mısır ülkesinde olabiliriz ki? Az önce Eyfel Kulesi görmüştüm.
O da burada.
Bakın. Nasıl taşıdınız Mısır'a? Ve neden bu kadar küçük?
Sana ne? Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Koca bebek. Sen büyüksün. Büyüdün.
Nasıl büyüdüm?
Büyüdün işte.
O hapsetti beni.
Burada hapis kalacaksın ve cezasını çürüyerek geçireceksin.
Hayır.
Ancak çok önemli bir şey olacak. Yalan söylemeni gerektirecek. İçinden hep yalan söylemek gelecek. Bunların hepsini ben yapacağım. Ama eğer yalan söylemezsen buradan kurtulacaksın. Ama uyuyunca şey gerçekleşecek.
Nasıl yani, ben bir rüyada mıyım? Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Hayır. Şimdi uyursan, yani şu anda o seni hapsettiğim Eyfel Kulesi'nin içinde uyursan bir rüya göreceksin. Çok kötü bir şey olacak. Rüyada sesler gel.
İyi de zaten rüya görüyorum. Çünkü <laughs>
Rüya görmüyorsun.
nasıl ışınlandım?
Işınlandın çünkü bunların hepsini periye yaptırdım. Gördüğüm pembe periye.
Şimdi uyu.
Tamam. Güzel.
Ha, ne oluyor?
Uykunun da uykusu.
Ha, bu da ne? Bu çok zor bir şey. Aa!
Hayır, şimdi de uzaydayım. Nefes alamıyorum.
Ne bu da ne? Ah! Ah!
Ve beni tokatlayan bir el var.
Ah!
Uçurumdan düşüyorum. Hayır, düşüyorum.
Birden havaya çıkar.
Eyfel Kulesi'nin üstüne düşmüş.
Uyanmış şimdi. Uyanmadın gerizekalı. Merhaba, bana tüm yaşadığın olayları anlatır mısın? Yalan söyle. Yalan söyle.
Hayır.
Ne, anlatamaz mısın?
Anlatamam.
Neden?
Canım sıkkın.
Ben senin canının sıkkınlığını götürürüm.
Jonas. Jonas.
Jonas? Jonas, uyanır mısın Jonas? Anne, çok üzgünüm yalan söylediğim için. Gerçekten bunların cezasını çektim. Bir daha sana yalan söylemeyeceğim. Lütfen beni affet.
Nereden çıktı şimdi bunlar kızım?
Çok üzgünüm anne. <coughs> Evet. Kızım iyi misin? Şaka yaptım. Çok üzgünüm anne. Gerçekten ve gerçekten bunları bilerek yapmamıştım.
Umarım bir daha yapmazsın. Bana açıklamana gerek yok.
Sadece çok korkuyordum. Bana kızarsın diye düşünecektim. <laughs>
Ne olursa olsun ben senin annenim. Evlatlıktan reddedecek halim yok ya. Söyle, en fazla kızarım. 2 dakika sürer. Anladın mı?
Anladım. Çok üzgünüm anne.
Evet arkadaşlar, ben bugünkü videonun Jonas'ın annesi Trailer. Trailer aslında bir erkek ismi olsa da ben bir kızım. Çünkü annem ben doğmadan önce beni erkek zannediyormuş. Karnındaki doktor bu erkek olacak demiş. O da doğum öncesi isim koymadan dolayı Trailer koymuş adımı. Bu yüzden ismim Trailer. Bugünkü Jonas'ın enteresan veya garip rüyasını izlediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dakika, bir dakika. Kapatma kamerayı. Neyse.
Bu yine iki partlık olacak. Bu
Pardon pardon, bir.
Bir partlık olacak. Teşekkür ederim.